Kıymetli hocam Ekber Mecidov'a e, söz vereceğim. E, değerli hocam, e, Azerbaycan'da e, geçen hafta içerisinde e, Azerbaycan'ın çok sevilen ve Türkiye'de de aslında e, özellikle bu e, Kars tarafında, e, çünkü işte vefatından sonra baktık ki Kars tarafında yaşayan Türk vatandaşlarının Hacı Şahin Hesenli ile ilgili e, üzüntüleri, üzüntülerini ve vefat haberlerini paylaştık. Azerbaycan'da yaşayan bir din alimiydi kendisi e, ve oldukça aslında son dönemlerde açıklamalarıyla, e, konulara yaklaşımıyla e, her geçen gün popülaritesini arttıran bir din alimi olarak biliniyordu Hacı Şahin Hesenli. Maalesef hayatını kaybetti. Kendisiyle ilgili söylemek istedikleriniz var mı?
Evet Ayhan Bey. Tekrar selamlıyorum sizleri de, izleyicilerimizi de. Allah Hacı Şahin'e rahmet etsin. Mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Ben de yeni tanımıştım.
Tamam.
Yeni tanımıştım Hacı Şahin'i. Eğer hatırlarsınızsa o yeni tanıma dönemlerde İkinci Karabağ Savaşı etrafına denk gelmişti. Eğer hatırlarsınızsa ben Mustafa Bey'e bir şey söylemiştim bu canlı yayında. Demiştim ki Azerbaycan'da aklı başında genç din adamları var. Onlarla da bir araya gelen var. Bu kaydı. Buna benzer bir ifade kullanmıştım. Neden? Yine başka bir programda şunu demiştim. Tarih tecrübe göstermiş ki toplumların en önemli fikir kaynaklarından biri dindir. İnançtır, mezheptir. Bu tarih boyu böyle olmuş. Yani toplumların kilit fikri dediğiniz zaman ilk önce akla gelen onların inançları, dinleri, mezhepleri, kültürleri, kültürel düşünceleridir. Yani din olgusu dediğimiz olgu toplumların anahtar düşüncesidir. Ana fikridir, kilit fikridir. Bunu ne için söyledim? Bak bu söylemiş olduğum bu din meselesini öne çekmek istiyorum. Din meselesinin, din düşüncesinin toplumların kilit düşüncesi olduğunu, kilit fikri olduğunu, anahtar fikri olduğunu o düşünceyi öne çekerek böyle bir konuşmama zemin hazırlamak istiyor burada. Ve dediklerimi de bu anlamda anlamak lazım. Şimdi bu günümüzde de geçerli. Sadece tarihte değil, günümüzde de geçerli. Bakın İslam dünyasına baktığınız zaman nerede bir karmaşa varsa, nerede bir ayrım kayrım varsa, Müslümanların birbirine düşme yeri varsa o müstevinin altında muhakkak bir mezhep olayı, mezhep farklılığı vardır. Birileri tarafından körüklenen özellikle. Birileri tarafından alevlendirilen bir mezhep farkı vardır. Bakın İslam dünyasının mezhep farkı çok önemli.
Onun arkasında kan var, gözyaşı var. Ya temelinde hiçbir şey yok. Ama oysa ki temelinde, gerçeğinde ve hakikatinde kayda değer bir şey olmayan o mezhep farklılığı toplumların birbirine düşmesine, kanların akmasına, düşmenciliklere, fitne fesatlara sebebiyet verir. Bu yüzden hatırlarsınız Ayhan Bey, biz sizinle bu konuyu konuştuk. Sürekli sizinle beraber konuştuk. İttifak ettiğimiz noktalar da vardı. Ben demiştim ki, o da yanlış anlaşılmıştı ama biz bunu anlatacağız. Bu doğruları anlatacağız. Ben demiştim ki, hakiki Şiilik İslam'ın kendisidir demiştim. Ve ben onu bir Sünni olarak söylemiştim. Bir Hanefi olarak söylemiştim. Sünni Hanefi. Çünkü bu İslam'ın özünün, yani Şiiliğin, asıl Şiiliğin, gerçek Şiiliğin, hakiki İslam olduğunun en büyük örneği de kimdi? İmam-ı Azam. Benim imamım, bizim imam, Sünnilerin imamı. Ama maalesef, maalesef İslam dünyası o noktada saptığı için bir türlü iki yakası bir araya gelemedi. İmam-ı Azam'ı doğru anlayamadığı için, gerçek Şiiliğin ne dediğini anlayamadığı için, gerçek Sünnülüğün ne olması gerektiğini anlayamadığı için İslam dünyasının iki yakası bir araya gelmedi. Bakın çok önemli bir şeyden bahsediyoruz. Şimdi bu konuların devamı olarak bugüne geldiğimiz için tablo nasıldır? Bugünümüze tablo nasıldır? Ve bunun rahmetli Hacı Şahin'le ilgisi nedir? Bunu diyelim. Yanlış anlaşılmasın Ayhan Bey, siz de yanlış anlaşılırsa, aşırı yanlış bir kelime kullanırsa ben o kelimeyi düzeltmeye çalışalım. Herkesi kastetmem. Çoğu iman kardeşlerimizi tenzih ederim. Ama bugün Azerbaycan'da gerçeğinden uzaklaştırılmış Şiilik demek, yani genel olarak konuşuyorum ben bunu. O samimi Şii kardeşlerimiz hakkına giremem. Azerbaycan'ın bağımsızlığına karşı olmak demek. Anlaşıldı mı bu cümle?
Bir daha söyleyin, bir daha söyleyin hocam.
Biraz bugün genel olarak, genel hatlarıyla, genel hatlarıyla Şii anlayışı, yani İran merkezli Şii anlayışı diyelim, Azerbaycan'ın bağımsızlığına karşı en azından, en azından, en azından karşı demeyeyim de en azından lakayt olmak demektir.
Evet.
Lakayt olmak. Bakın yine tekrarlayayım. Bugün genel hatlarıyla hepsini kastetmem çünkü çok büyük bir vebal olur. Konunun gerçekliği açısından, konunun ciddiyeti açısından ve konunun Hacı Şahin rahmetliye cennet mekana bakma yönüyle Hacı Şahin ve yine Hacı Şahin'in arkadaşları var galiba. Ben birkaç arkadaşla konuştum. Şunlar şunlar mesela Hacı Surhaylar var.
Çok değerli din adam, gençler, genç din adamlarımız var Azerbaycan'da. Var birkaçının ismi de var, ben isimlerini hatırlayamadım. Şimdi Azerbaycan'da
Bir de bir, bir de hocam enteresan bir şey var. İzleyenlerimiz de alttan yorumlarından hani ben o çıkarımı yapmaya çalışıyorum. Hacı Şahin'in e, biz kalp krizi sonucu vefat ettiğini düşünüyoruz ama e, öldürüldüğünü de iddia eden yorumlar da var.
o,
Bunu da bir parantez içerisinde söylemek isterim.
o ona geleceğim. Ben konumu tam detaylı bildiğim kadar anlatmaya çalışayım. Maalesef, maalesef hakiki anlamdaki, hakiki anlamda, gerçek anlamdaki İslam'ın özü olan bir mezhep tarih boyu, tarih boyu evrile evrile, evrile çok böyle sinsi oyunlarla, bazen de tarihin böyle garip, tarihin böyle cilveli tecellileriyle bu günümüze geldi. Ve Azerbaycan da o günümüze gelen o inancın taşıyıcılarından bir tanesi ki Azerbaycan'da yine altını vurguluyorum. Bunu bilirim ki çok yanlış anlaşılacak ama yanlış anlaşılmasın. Genel anlamda Şii anlayışı, İran merkezli, İran tandanslı Şii anlayışı Azerbaycan'ın bağımsızlığına, müstakilliğine karşı en azından kelimeyi yumuşatarak söyleyeyim, lakayt kalmak demektir. Burası anlaşıldı umarım. İşte böyle bir ortamda neden? Arkasında neler olduğunu bilirsiniz. Azerbaycan'ın bağımsızlığına, Azerbaycan'ın devletçiliğine, Azerbaycan'ın müstakilliğine, Azerbaycan'ın bayrağına lakayt kalmanın arkasında neler olduğunu siz bilirsiniz. Bu isteğin kimler tarafından böyle sürekli canlı tutulmaya çalışıldığı, hangi güçlerin marağına, hangi güçlerin menfaatine uygun olduğu, hangi ülkelerin bu düşüncenin arkasında olduğunu herkes bilir. Şimdi böyle bir durumda, böyle bir halde siz o gelenekten geleceksiniz. Siz o gelenekten çıkacaksınız ve Azerbaycan'ın bağımsızlığını, Azerbaycan'ın özgürlüğünü, müstakilliğini önceleyeceksiniz. Ve gençlere bunu anlatacaksınız. Ve asırlardan, belki asırlar denebilir mi? Asırlar demek de bir şey olur. Çünkü konu ciddi olduğu için, çok ciddi olduğu için ben kelimelerime de dikkat edeyim. En azından on yıllardan beri gelen adam, iki asır diyebiliriz. on yıllardan beri gelen bir gelenek var. O geleneğe karşı çıkacaksınız. Artık o gelenek İslam'dır. Hayır, İslam değil. Bir mezhep geleneği var orada. Bu mezhep geleneğin de İslam'dan fersa fersa uzaklaştığını zaten üzerinde söyledik. O mezhep geleneğin temeline gittiğiniz zaman, gerçeğine gittiğiniz, hakikatine gittiğiniz zaman da o mezhebin İslam'ın bizzat kendisinin olduğunu da vurgulamış olalım. Ama o fersa fersa uzaklaşma döneminde bir kültür oluşmuş Azerbaycan'da. Ve iki asırdır Azerbaycan'ın başına bela olan bir anlayış.
Azerbaycan'ın başına bela olan bir din anlayışı.
Hocam e, hemen burada e, hem izleyenimizin de sorusunu size aktarmış olayım. Sıtkı Örengil diyor ki hocam, rahmetli Hacı Şahin'in Şii İslam anlayışı ile İran Şii anlayışı farklı mıydı diye sormuş.
Yani, tam konumuz üzerinde.
Tam konumuzun üzerine. Buyurun hocam.
Tabii. Yani Hacı Şahin, ben gördüğüm kadarıyla başka arkadaşlarımız da var. Yani bu genç nesil, Hacı Şahin belki onların öncüleriydi. Ee, dediğimiz Sıtkı Bey'in de dediği gibi o anlayışı yıktı. Ne dedim ben? Genel kelimesini kullandım. Genel olarak, yani umum olarak, has olarak değil, umum olarak Azerbaycan'daki Şii anlayışının, Şii düşüncesinin, mefkurasının arkasında bir İran sevdası yatıyor. Bir İran, ne bileyim, aşıklığı yatıyor. Bu da çok çetrefilli konu. Bu da çok çetin. İran derken ben başka şey kastediyorum. Siz benim kastettiğime yakın bir şey kastedersiniz. Mustafa Bey de yakın. Çünkü bir İran'ı biz Türk, Türk memleketi olarak görüyoruz.
Evet.
O anlamda. Ama bu maksat başka bir maksattır. O İran sevdası başka bir şeydir. O rejim sevdası başka bir şeydir. Dolayısıyla bu gelenek, bu gelenek, Şii geleneği aslında ve özünde İslam'ın özü olması, İslam'ın en büyük hakikatini ihtiva ettiği ve etmesi gereken bu gelenek uzaklaşa ulaşa, evrile evrile, evrile evrile siyasi, siyasileşmiş ve siyasal rejimlerin elinde bir alete dönüşmüş. Toplumları uyutmak için, toplumların arasında fitne katmak için, toplumları ne bileyim her türlü diyelim ki toplumları böyle şekillendirmek, dizayn aracına dönüşmüş bir şeyden bahsediyor. O artık gelenek olmuş. O gelenek Azerbaycan'da yirminci asrın aslında ne büyük ziyalılarımızın, aydınlarımızın kafasını yedi. O gelenek, o gelenek, o var ya mezhep, o tırnak, o gelenek Azerbaycan'a neler kaybettirmedi. Celil Mehmet Quluzade gibi, diyelim ki Sabir gibi, Hakverdi gibi nece dahilerin kafasını yedi, başını yedi o gelenek. Ve o geleneğe karşı gelmek kolay bir şey değil. İşte o geleneğe karşı gelmek, o geleneğin ya bunun İran'la, yani İran'a bağlanmaması gerektiğini, bütün o on yıllar boyu birikmiş olan o zor geleneğin üzerinden kalkıp da işin gerçeğine doğru gitmek, işin hakikatine doğru gitmek ve arkandaki gençleri de oraya doğru yönlendirmek gibi tarihi bir misyonun taşıyıcısıydı. Ben gördüğüm kadar öyle tanıdım Hacı Şahin.
O yüzden böyle bir konumda olan adam, böyle bir meseledeki arkasında hakikaten ben videolarına baktım, hep gençler dinlemişti. Tarihi bir misyonun icrası olarak görmek gerekiyor bu arkadaşımızı. Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Şimdi böyle bir konumda tabii böyle bir misyonu yüklemiş olan bir insan elbette ki çoklarını rahatsız edebilir. Onun varlığı ve faaliyeti de çoklarını diyelim ki rahatsız edebilir, çoklarının uykusunu kaçırabilir.